Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hacer. Bak sana sözünü ettiğim misafirimiz Deniz.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Deniz, Hacer bu evin her şeyidir. Benim kısa pantolonlu halimi bile bilir.
Bahri de benim her şeyimdir. Hadi, hadi geç içeri. Hoş geldin, sefa geldin. Geç, geç.
Sağ olun.
İkbal yok mu?
Buradayım Bahri.
Ee, Denizciğim, bak bu benim eşim İkbal. Bu da misafirimiz Deniz.
Memnun oldum.
Ee, geçelim mi Denizciğim?
Bizim bu evde ayakkabı çıkarma adetimiz yok.
Canım sen nasıl rahat ediyorsan öyle davranabilirsin. Bizim için fark etmez. Değil mi İkbal?
Yo, iyi böyle kalabilir.
Peki, hadi geçelim.
İşinizin başına Hacer Hanım.
Denizciğim eve bakacak çok vaktin olacak. Gel biraz oturalım.
Ne oldu, kaçıyor musun?
Pelinsiz tadı yok buraların.
E dur beraber çıkalım. Sizin ev neredeydi?
Yok yok gerek yok. Ben şuradan taksiye atlar giderim.
Uzatma, ben bırakırım. Sonra taksilerden şikayet edip kafamızı ütülüyorsun.
Ya hem benim Pelin'e bir mesaj atmam lazım.
Banu, sizinkiler İsveç'in neresindeydiler?
Nerede olacaklar? Başkentteler tabii.
Stockholm yani.
Hı hı.
Ben çok severim İsveç'i. Kaç defa gittik. Orada Holsvank sokağında Minta diye bir bar var. Biliyor musun?
Ee, evet ya, hatırlar gibiyim.
Orada inanılmaz amarotlu bir kokteyl yapıyorlar. İnanılmaz. Mutlaka içmen lazım.
Olur, içerim.
Bakarsın belki beraber içeriz. Bir daha ne zaman gidiyorsun?
Bilmiyorum. Önce annemlerle konuşmam lazım.
Kızım daha var mı? Sabahtan beri dolaşıyoruz.
Şu.
Sizin evden çıkanlar kim?
Şey, orası değil bizim ev. Onun bir yanındaki ev. Ee, onlar bizim komşularımız.
Ha, ben şuraya gösterdin sandım da.
<laughs> Yok, Ozan çok teşekkür ederim. Hoşça kal. Hadi bay bay.
Bay bay. Ne oldu?
Ah, Ozan çok ama çok teşekkür ederim.
Kızım ne olacak, önemli değil.
Ozan, benim karnım çok acıktı. Yemek yemeye gidelim mi?
Yani Banucuğum direkt eve yemeğe davet etsen de gelirim zaten. Güzelim.
Ne? Yemeğe mi?
Evet, evin önündeyiz.
Ozan bize yemek yemeye gidemeyiz. Evde babaannem var, şimdi dırdır eder. Hadi ya Ozan hadi.
Banu niye bağırıyorsun?
Şu arkada Brown Cafe var, oraya gidelim.
Peki tamam.